Varlığına, birliğine, ve yücelerin yücesinin olduğuna inandığımız,
Varlığına, birliğine ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız, ol deyince olduran,
ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran,
gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, Allah'a, Kur'an'a, vatana Ve silaha yemin olsun!
Allah'a, Kur'an'a, vatana, ve silaha yemin olsun! Ülkücü Türk gençliği olarak,
Ülkücü Türk gençliği olarak, komünizme, faşizme, siyonizme
komünizme, faşizme, siyonizme, ve her türlü emperyalizme karşı,
ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz son nefer, son nefes
mücadelemiz, son nefer, son nefes, ve son damla kana kadardır.
Ve son damla kana kadardır!
Mücadelemiz, milliyetçi Türkiye'ye,
Mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye Ve Turan'a kadardır!
ve Turan'a kadardır. Mücadelemizde, hiçbir engel tanımayacağız.
Mücadelemizde Hiçbir engel tanımayacağız.
Satanlardan olmayacağız.
Satanlardan olmayacağız.
Kaçanlardan olmayacağız.
Kaçanlardan olmayacağız.
Yılmayacağız.
Yılmayacağız.
Yıkılmayacağız.
Yıkılmayacağız.
Başaracağız.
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 Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin!
Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin!
Amin.